Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeki Demirci. Yeni bir yapay zeka videosu ile karşınızdayım. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz karakterimi konuşturdum. Siz de kendi karakterlerinizi ücretsiz şekilde konuşturmak isterseniz dikkatlice beni izleyiniz ve göstermiş olduğum işlemleri uygulayınız. Öncelikle bir sonuca bakalım, ardından nasıl yapıldığını sizlere anlatmaya geçeyim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere karakterlerinizi nasıl seslendirebileceğinizi anlatacağım. Dikkatlice izleyiniz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, sonuç bu şekilde. Kanalımızda daha önce fotoğraf konuşturma ile ilgili bir videomuz vardı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Yani kendi fotoğraflarınızı konuşturmak isterseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Fakat orada şöyle bir durum vardı. Canva ile yapmıştık. Canva ücretsiz olarak bir seferliğine fotoğraflarınızı konuşturma hakkı veriyordu. Burada bu göstermiş olduğum işlemler ile tamamen ücretsiz bir şekilde karakterlerinizi konuşturabileceksiniz. İsterseniz öncelikle karakterimizi nasıl oluşturduğumu sizlere anlatayım. Ardından videomuza geçelim. Karakterimizi oluşturmak için yine Styler AI'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce onu yine kendi videomuzda anlatmıştık. O videomuzu izleyerek burada kartlardan ya da altta açıklamalardan o videomuzu izleyerek de karakterlerinizi oluşturabilirsiniz. Bizim bu şekilde bir karakterimiz oluşmuştu. Karakterimiz üzerinden işlemlere devam edelim arkadaşlar. Şimdi videomuza bakıyoruz. Videomuzda bir arka fonumuz var. Arka fonumuzun üzerine karakterimizi yerleştirdik. Bu arka fonumuzu nereden bulduk? Freepik'ten indirdik arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde siz de arka fonlarınızı indirebilirsiniz. Arka fonumuz burada arkadaşlar. Bakın nerede? Videoyu ide'ye gelelim. Bakın ilk indirmiş olduğum arka fon bu şekilde. Burada bir kişi var. Bunu ne yaptım ben? Sildim arkadaşlar. Nasıl sildim onu da göstereyim. Canva'ya geliyorum. Canva'ya geldim. Bakın şöyle bunu ekledim Canva'da. Ardından geliyorum. Canva'dan fotoğrafı düzenle diyorum. Sihirli silgiyi kullanarak buradan bu kişiyi yok ettim. Bakın şu şekilde siliyorum. Sildikçe çok uzatmadan sadece nasıl olduğunu göstereyim. Devam edelim arkadaşlar. Zaten uzun bir video olacak. Daha da bu şekilde uzatmayalım. Tabii olmadı. Şöyle sileyim. Evet arkadaşlar, siz de bu şekilde silerek fotoğraflarınızdan istediğiniz her şeyi çıkarabilirsiniz. Benim sildikten sonra son hal şu şekildeydi arkadaşlar. Son halimiz bu şekilde. Buradan yok ettim. Şimdi ben bu fotoğrafı aldım. Photoshop'a yerleştirdim arkadaşlar. Photoshop'a geldim. Bunu buraya yerleştirdim. Biraz büyütüyorum.
<coughs> Fotoğrafı Photoshop'a bıraktım. Daha da ayrıntılı kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an genel gösteriyorum. Siz uğraşarak daha güzel görüntüler ortaya çıkarabilirsiniz. Şimdi Photoshop'a bıraktıktan sonra şu arka planı buradan yok edelim. Ardından Photoshop'a bıraktıktan sonra karakterimi Photoshop'a yerleştirmem gerekli. Karakterimin ilk hali bu şekildeydi. Şimdi buradan arka fonu yok etmem gerekiyor. Arka fonu yok etmek için çok farklı yöntemler var. Daha önce videolarımızda anlatmıştık. Fakat ben burada ne kullandım? Adobe Background Remover'ı kullandım. Eraser dediğim zaman Google'dan Adobe Background Eraser yazdığım zaman Free Image Background Remover çıkar. Oraya gelirim. Upload your photo diyorum. Fotoğrafımı yüklüyorum. Bakın arkadaşlar, fotoğrafımı buraya ekliyorum. Fotoğrafımı buraya ekledikten sonra benim için arka fonu yok ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi Canva'da yok edebilirsiniz ya da Photoshop'ta herhangi bir yerde ya da farklı sitelerde yok edebilirsiniz. Ben bunu kullanışlı gördüğüm için burayı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın buradan download dediğim zaman indiriyorum. İstediğim her yerde PNG olarak bunu kullanabiliyorum. Şimdi indirdiğim zaman bu şekilde bir görüntü vardı. Bu görüntüyü alıyorum, yine Photoshop'a atıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Photoshop'a attım. Görüntümüz Photoshop'ta bu şekilde yer alıyor. Şimdi bunu evet bu şekilde. Şimdi bir alayım. Bakın arkadaşlar, şöyle alıyorum. Tam yerleştireyim. Biraz da küçülteyim. Düzenle. Bunu, tabi bu işte bu şekilde biraz daha büyütebiliriz. Evet, bu şekilde sanırım yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben bunu buradan keseyim tabii ki de. Geliyorum, seçiyorum. Bakın tam şu noktadan seçiyorum. Bunu yok ediyorum arkadaşlar. Tabii bunun üzerine düzenleme yapabilmem için bunun üzerine sağ tıklıyorum. Katmanı restleştir diyorum. Ve geliyorum buradan siliyorum. Tabii fotoğrafı seçmem lazım. Yine katmanı restleştir diyorum. Fotoğraf seçili halde şu an fotoğrafı alttan sildim. Bu konuda daha farklı yöntemler vardır ama şu an için benim için en kolayı bu. Daha kolay yöntemleri bilenler varsa paylaşırsa sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben bunu buraya yerleştirdim. Bunu arka tarafa da yerleştirebiliriz ama dediğim gibi çok fazla uğraşmak gerekiyor. Bu konuda tam emin değilim. Kolay yöntemini bilen varsa paylaşırsa sevinirim. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yerleştirdim. Bu şekilde bunu buraya koydum.
Evet. Şimdi ardından geliyorum. Bir de mikrofon yerleştirelim. Mikrofon sonra yerleştirelim ya da. Bundan sonra bunu kaydediyorum. Bu nasıl kaydediyorum? Geliyorum. Farklı kaydet diyorum. Masa üstüne geldim. Bir kopyayı kaydet diyorum. JPEG olarak geliyorum. Bunu kaydediyorum arkadaşlar masa üstünde. Bu arada şeyi de silmem gerekiyordu. Ağzını da silmem gerekiyordu. Onu da silelim. Şuradan unuttuk sanırım. Evet, buradan ağzı yok edelim. Bakın bu simgeyi alıyorum. Nokta düzeltme fırçasını alıyorum. Şu ağız kısmını buradan siliyorum arkadaşlar. Bir hamlede silmem lazım onu. Tekrar geri geliyorum. Biraz büyütüyorum fırçayı. Şu şekilde daha iyi olacaktır. Evet. Bu şekilde sildik. Tekrardan kaydediyorum arkadaşlar. Farklı kaydet diyorum. Ve buradan bir kopyayı kaydet diyorum. Ardından JPEG olarak bunu kaydediyorum. Bu şekilde JPEG olarak bunu kaydettik arkadaşlar. Nerede kaydettiğimiz fotoğraf? Burada yer alıyor. Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafımız burada yer alıyor. Şimdi bu fotoğrafı CapCut'a atmam lazım. CapCut'a atıyorum ve ardından buraya CapCut'ta bir animasyon yapmam lazım. CapCut'ta ayrıntılara bakalım arkadaşlar. Şimdi CapCut'a geçiyorum. Benim yapmış olduğum işlemler buradaydı arkadaşlar. Tekrardan yeni diyorum. File, New Project diyorum. Create New Project. OK. CapCut'ın oluşturmasını bekliyorum. Şimdi CapCut Import diyorum arkadaşlar. Import diyorum. CapCut'ta nerede bizim oluşturmuş olduğumuz resim? Son oluşturmuş olduğumuz resim burada sanırım. Bu resmi buraya import ediyorum. Bakın resmimiz burada yer alıyor. Şimdi buraya bir ağız eklememiz lazım. Bunun animasyonlu hali internette indirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan Mouth Animation var. Bunu alıyorum. CapCut'a atıyorum. CapCut'a atıyorum. Şimdi öncelikle bu fotoğrafımızı buraya atıyoruz.
CapCut'a sürüklüyoruz. Timeline'a. Ardından yine buradan bu animasyonu da buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bunu buraya sürükledik. Şimdi bu arkadaki yeşil fonu yok etmem lazım. Bunun için geliyorum. Animasyonum seçiliyken Cut Out diyorum. Chroma Key diyorum. Chroma Key dedikten sonra rengi seçiyorum. Rengi seçtim. Buradan ayarlamaları tabii ki de yapabiliyorum rengi seçtikten sonra. Evet, rengi seçtikten sonra ayarlamaları yapıyoruz dedim ve ardından bu şekilde alıp bunu buraya taşıyabiliyorum. Kendiniz daha şık bir ifade de bulabilirsiniz. Ben şu an için bu şekilde yaptım. Kendi dediğim gibi internet üzerinde arayarak çok daha güzel animasyonlar bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu buraya bıraktım. Şimdi seyredelim isterseniz nasıl bir durum ortaya çıktı. Evet, biraz daha kaydırırsak sanırım daha iyi olacak. Evet, seyrediyorum şu an. Evet arkadaşlar, resmimizin üzerine bunu yerleştirdik. Dediğim gibi sizler daha ince bir şekilde uğraşırsanız çok daha güzel görüntüler ortaya çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi konuşma yok. Konuşmayı isterseniz kendiniz sesinizi kaydedebilirsiniz. İsterseniz daha önce göstermiş olduğum yine seslendirme aracımız vardı. Bakın burada yer alan bir videomuz vardı. Clipchamp'i göstermiştik orada. Yazıyı sese çevir videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada Clipchamp vardı. Clipchamp'te isterseniz yazıyı da sese çevirebilirsiniz. Bakın ben bunu yaptım. Videoyu izleyebilirsiniz ayrıntı için. İsterseniz ben oradan bir yaptığım sesi alayım. Bakın buradan ilk önce videoyu çevirdim. Videoyu çevirdikten sonra ses programı ile diğer videoda ayrıntıyı anlattım arkadaşlar. Ses programı ile o videodan sesi ayırdım. Şimdi onu alıyorum, buraya atıyorum yine sesi. Bakın sesi buraya attım. O sesi alıyorum, buraya sürüklüyorum arkadaşlar. Şimdi sesimizi buraya sürükledik. Evet. Başlatıyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere karakter
Arada duraklamalar var. Duraklamalarda şu şekilde yapabilirsiniz. Gelip buradan mesela split dediğiniz zaman sesin üzerine gelip split dediğiniz zaman bölüp o bölüme mesela şuradan bir ekran görüntüsü alıp o şeyi yapıştırabilirsiniz. Yani resmi yapıştırabilirsiniz. O bölümde sessiz durmasını sağlayabilirsiniz. Mesela buradan bir ekran görüntüsü aldığımız zaman mesela şu an şu ekran görüntüsü nerede o? Ha, bunu alalım mesela. Mesela şuradan bakın arkadaşlar, şu an 3 tane burada bileşen var. Export Still Frame dediğim zaman bu frame'i, yani oradaki o andaki görüntüyü buraya aktarabiliyorsunuz. 3 noktaya basıyoruz. Export Still Frame diyorum. Bu görüntü buraya geldi arkadaşlar. Onu alıp buradan kestiğiniz bölümlere koyabilirsiniz. Mesela şu an ben sesi duyamıyorum. Ama mesela bu bölümü seçtim, kestim farz edin. Şu bölümü kesersem, özür dilerim. Kestim. Bu arayı da kestim örnek. Bu arayı silip ardından bunu buraya getirip monte edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde buraya monte ettiğiniz zaman o arada yani ses yoksa sadece çektiğimiz fotoğrafın orada yer almasını sağlayarak aralarda konuşmaması için bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar bakalım videomuzda eksik bir şeyimiz var mı? Burada bir mikrofonumuz vardı. Mikrofonu da yine internet üzerinden indirebilirsiniz PNG olarak. PNG olarak mikrofonu indirip buraya ekleyebilirsiniz. Bakın ben bu mikrofonu da yine aldım, buraya koydum. Yine geliyorum Remove Background kısmına. Bakın arkadaşlar, Upload for Photo diyorum. Yine mikrofonu da buraya ekliyorum bakın. Video yedekten mikrofonu da aldım, buraya ekledim. Şu an mikrofonumun arka fonunu temizliyor. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonun da arka fonu temizlendi. Mikrofonda yine CapCut üzerinde çok rahatlıkla ne yapabiliyorum? Buraya atıyorum mikrofonumu. Attıktan sonra CapCut'ta mikrofonu buraya sürüklüyorum. Bakın. Nerede mikrofonumuz? Evet, mikrofonumuz geldi. Bunu boyutlandırabilirsiniz. Bu şekilde boyutlandırıp buraya yerleştirdiğiniz zaman işlem bu şekilde gerçekleşecektir arkadaşlar. Şu an durum bundan ibaret.
Merhaba arkadaşlar, kanalım.
Evet arkadaşlar, siz de karakterlerinizi bu şekilde konuşturabilirsiniz. Çok daha ayrıntılı şekilde, ince şekilde çalışarak daha güzel karakterler, konuşmalar meydana getirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadar. Bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.